Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için indirimli ürünleri çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi indirimler var, hep beraber görelim.
yüz doksan lira o.
Arkadaşlarım, sizlere ilk göstereceğim indirimli ürünlerden Abalı markasının ayçiçek yağı. Şöyle göstereyim hemen. Bakın bu böyle Abalı markasının fiyatı ise ne kadarmış? altmış yedi lira elli kuruştan altmış dört lira elli kuruşa düşmüş. iki litrelik böyle ayçiçek yağı. Şu şekilde. Bir de Yudum markasının şöyle göstereyim sizlere ayçiçek yağı var. Bu da böyle iki litrelik bir ürün. Fiyatı ise altmış dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle de bakın bu şekilde bir ürün. Bunda fiyatı altmış dokuz lira elli kuruş. Zaten Abalı da bakın şurada yine o da indirimde. Şöyle de gösterebilirsem sizlere. altmış yedi lira elli kuruştan altmış dört lira elli kuruşa düşmüş bu da indirimde şu an. Yine Yudum markasının şöyle omega üç bitkisel karışım sıvı yağ olarak geçiyor. Bunun da fiyatı ise yüz elli beş lira arkadaşlar. Bu da böyle Yudum markasının beş litrelik bir ürünü. Yine Yudum markasının bakın şöyle natural sızma zeytinyağı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Yoğun olarak geçiyor. Fiyatı ise doksan iki lira elli kuruş arkadaşlar. Bu da böyle bir litrelik bir ürün. Bilginiz olsun. Burada ise e, Alpro markasının yulaf sütü var. Şöyle gösterebilirsem sizlere bakın fiyatı ise on beş lira elli kuruştan şöyle on liraya düşmüş, bilginiz olsun arkadaşlar. Şu şekilde de göstereyim sizlere. İndirime düşen bir diğer ürün ise badem sütü arkadaşlar. Bu badem sütü laktozsuz olarak geçiyor. Fiyatı ise on altı lira elli kuruştan on iki lira elli kuruşa düşmüş şöyle. Ee, Danet markasının hindi fümesi de var. O da şu an indirimde. Bakın şöyle de bir göstereyim sizlere. yirmi dört lira elli kuruştan on sekiz liraya düştü arkadaşlar. Şöyle hindi fümesi. iki yüz gramlık bir ürün. Bu da şu an indirimde. Bakın şöyle de gösterebilirsem. Yine Danet markasının dana salam sade ve fıstıklısından var. Şöyle göstereyim. Bakın bu sade olanı on sekiz liradan on yedi lira elli kuruşa düştü bu da. Bu da yüz gramlık bir ürün. Hemen şöyle fıstıklısını da sizlere göstereyim. Bakın bu da fıstıklı olanı. Şu şekilde. Yine indirimde olan bir diğer ürün ise karışık meyve nektarisinden var. Şöyle bir gösterebilirsem sizlere karışık meyve nektarisini. O da on altı lira elli kuruştan on dört liraya düşmüş arkadaşlar. Bu da şu an indirimde. Bilginiz olsun. Bu da bir litrelik bir ürün. Meysu markasının. Burada ise ithal peynir çeşitlerinden var arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Şöyle tam yağlı peynir. Farklı farklı peynir çeşitleri. Fiyatları ise kırk dokuz liradan otuz dokuz liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın şöyle bir peynir çeşidi de var. Böyle.
Bunlar kırk dokuz liradan otuz dokuz liraya düştü arkadaşlar. Bakın bir de şu şekilde olanı var. Kimyonlu sanırım bu da. Şöyle sade füme, bir de biberli füme var. Fiyatları kırk dokuz liradan otuz dokuz liraya düştü arkadaşlar. Bilginiz olsun. İndirimde şu an bu. Mavi küflü krem peynir var. Bu da iki yüz gramlık bir ürün. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim yirmi altı lira elli kuruştan on dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Bu da şu an indirimde olan bir ürün. Bilginiz olsun. Böyle Ekici markasının bu şekilde. Markasının şöyle göstereyim sizlere inek peyniri var. Hemen şöyle bir göstereyim yakından. Bu da böyle üç yüz yirmi beş gramlık bir ürün. Bu da şu an böyle indirimde arkadaşlar. Şöyle indirimi de göstereyim. elli iki lira elli kuruştan kırk yedi lira elli kuruşa düştü. Şu şekilde böyle indirimde olan bir ürün. Bilginiz olsun. Performans markasının proteinli böyle yoğurdu var sanırım. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın. Bu da bu şekilde on altı lira elli kuruştan on üç lira elli kuruşa düşmüş. Ve bu da yüz altmış beş gramlık bir ürün. Bu da şu an indirimde arkadaşlar. Markasının şöyle de göstereyim sizlere. Bu da böyle mozzarella peyniri arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Bakın şöyle bir mozzarella peyniri. Bunun da fiyatı ise elli dokuz lira elli kuruştan kırk altı liraya düşüyor. Bilginiz olsun bu şekilde. Dost Çiftliği'nin mozzarella peyniri. Burada ise şöyle Dost Çiftliği'nin kolot peyniri var. Bu da şu an indirimde. Bakın bu da altmış dört lira elli kuruştan elli beş liraya düşüyor. Şöyle bir göstereyim hemen sizlere. Bu da şu an indirimde olan bir ürün. Şu şekilde beş yüz gramlık bir ürün. Diğeri ise mozzarella ise o da dört yüz elli gramlıkta arkadaşlar. Burada ise Bahçıvan markasının top mozzarella peyniri var. Şöyle gösterebilirsem bu böyle içerisinde su da var tabii ki. E, suda top mozzarella peynir. Bunun da fiyatı ise şu an zaten o da indirimde yirmi dokuz lira elli kuruştan yirmi liraya düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun, bu da şu an indirimde olan bir ürün. Bakın bir de şöyle Aknaz markasının beyaz peyniri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da bu şekilde. Bakın bu da yedi yüz elli gramlık bir ürün, yetmiş beş liradan altmış beş liraya düştü. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bakın şöyle bir ürün. Bin Vezir markasının bakın şöyle eritme peyniri var arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem sizlere. Bakın şu şekilde seksen beş liradan yetmiş beş liraya düştü. Bu da şu an in-, indirimde. Bu da böyle beş yüz gramlık bir ürün. Bilginiz olsun. Şöyle bir ürün bu da.
Burada ise bakın şöyle Dost markasının süzme peyniri de şu an indirimde. Bu da seksen dokuz lira elli kuruştan yetmiş dokuz lira elli kuruşa düştü. Bu da bir kiloluk bir ürün. Bilginiz olsun. Bakın arkadaşlar şöyle de göstereyim. Bu da şu an indirimde olan bir ürün. Bilginiz olsun. Şöyle indirimde olan ürünler var. Pervin markasının şöyle tereyağı var arkadaşlar. Bakın şöyle gösterebilirsem sizlere. Bu da bir kiloluk tereyağı. Bunun da fiyatı ise yüz altmış beş liradan yüz elli beş liraya düştü. Şu an indirimde bu da. Bilginiz olsun. Böyle gıda ürünlerinde bol bol indirimler var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sandviç çeşitlerinden var. Şunlar da şu an indirimde. Fiyatı ise on bir liradan yedi lira yirmi beş liraya, yedi lira yirmi beş kuruşa düşmüş arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Şu an bunlar da indirimde. Besen markasının klasik e, margarinleri var. Şöyle klasik ve tereyağı keyfi olarak geçiyor. Bakın şu da bu şekilde bakın. Şöyle on altı lira elli kuruştan on dört lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Bu şekilde bir ürün. İndirimde olan bir diğer ürün ise bakın şöyle bor şeker arkadaşlar. Bu bor şekerin fiyatı ise hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bu da yüz on iki liradan e, yüz lira yüz beş lira yetmiş beş kuruşa düşmüş arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Tatlıküpü markasının kristal toz şekeri de var. beş yüz gramlık. Bunun da fiyatı ise yine yüz on iki liradan yüz beş lira yetmiş beş kuruşa düşen ürünlerden arkadaşlar. Şöyle hemen fiyatını da göstereyim. Safi Beyaz markasının toz şekeri, bu da beş kiloluk bir ürün. yüz on iki liradan yüz beş lira yetmiş beş kuruşa düşen ürünlerden arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Yine fiyatı da şöyle. Turna markasının bakın bir de şöyle e, pamuk yağı var. Bu da böyle beş kiloluk bir ürün. beş litrelik bir ürün. Bunun da fiyatı ise şöyle yüz altmış beş liradan yüz altmış bir liraya düşmüş. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kole markasının bakın şöyle ayçiçek yağı. Bu da beş litrelik bir ürün. Şöyle göstereyim sizlere. yüz kırk dokuz lira elli kuruştan yüz kırk dört lira elli kuruşa düşmüş. Bu şekilde. Bu da şu an indirimde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Park markasının şöyle fincan poşet çaylarında da indirimler var. Şöyle göstereyim, on bir lira elli kuruştan dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Her birinde yirmi beş adet var. Bakın bu böyle bu şekilde, bir de şöyle Earl Grey olanı var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunlar da şu an indirimde. Carrefour markasının şöyle Rize çayı var. Hediyelik olarak geçiyor. Bu da şu an indirimde. Bakın elli altı lira elli kuruştan kırk üç liraya düşmüş arkadaşlar. Bu da böyle beş yüz gramlık bir ürün. Bilginiz olsun. Şu şekilde bir ürün. Berk markasının demlik poşet çayından var. Şunlar da şu an indirimde. Bakın şöyle göstereyim.
Bu da on dokuz lira elli kuruştan on yedi lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Şöyle indirimde olan bir ürün. Bir de şöyle Earl Grey olanı var. Dediğim gibi on dokuz lira elli kuruştan on yedi lira elli kuruşa düştü. Seymen markasının bakın şöyle e, vişne çilek reçellerinden var. Şöyle hemen gösterebilirsem. Bakın şöyle bu vişne reçeli. Bu da şu an indirimde. Şöyle gösterebilirsem sizlere. Bu da bir buçuk kilogramlık seksen dokuz liradan yetmiş dokuz liraya düştü arkadaşlar. Tüm markasının şöyle bir de vişne reçeli var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da böyle iki kilogramlık vişne reçeli. Şu şekilde fiyatı da bakın doksan, doksan beş lira elli kuruştan seksen dokuz liraya düştü bu da. Bilginiz olsun, bu da şu an indirimde. Yine İlkgün markasının bakın şöyle bir de çilek reçellerinden var. Bunların da fiyatları ise doksan iki lira elli kuruştan seksen altı liraya düştü arkadaşlar. Bunlar da yine iki kilo, iki kilogramlık ürünler, bilginiz olsun. Şu an indirimdeler. Çaykur markasının şöyle, şöyle göstereyim size, organik hemşin çayı da şu an indirimde. O da altmış dört lira elli kuruştan elli dört lira kırk kuruşa düştü. Bu da dört yüz gramlık bir ürün tabii ki. Bu da şöyle indirimde arkadaşlar. Bu şekilde bir ürün. İndirimde olan bir diğer ürün ise bakın şöyle e, Antibella olarak geçiyor. Peripella bu. Şöyle Antibella'yı göstereyim hemen sizlere. Bakın şu. Fiyatı ise hemen söyleyeyim. E, fiyatı da kırk dokuz liradan otuz yedi lira elli kuruşa düşmüş. üç yüz yirmi gramlık bir ürün. Bu da şu an indirimde olan bir ürün arkadaşlar. Bilginiz olsun. Antibella markası. Arkadaşlar bakın bir de Indomie markasının noodle'ları da şu an indirimde. Beşli paketler avantajlı paket olarak geçiyor. Şu an bakın fiyatını da göstereyim. yirmi bir liradan on dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Şu da şu an indirimde arkadaşlar. Böyle tavuk aromalı hazır noodle olarak geçiyor. Bu şekilde. Hürrem markasının et bulyon ve tavuk bulyonunda da şu an indirim var. Şöyle bir gösterebilirsem sizlere bakın. Kaç adet varmış? sekiz adet var içerisinde. Fiyatı ise bakın altı lira yirmi beş kuruştan altı liraya düşmüş. Böyle et bulyon, bir de şöyle tavuk bulyon olanı. İkisi de aynı. altı lira yirmi beş kuruştan altı liraya düşen ürünlerden. Zeytinyağları var. Şöyle zeytinyağı çeşitleri otuz altı lira elli kuruştan yirmi altı liraya düşmüş. Her biri iki yüz elli gramlık kır, e, kırmızı biber aromalı natural sızma zeytinyağı. Bu da limon aromalı natural sızma zeytinyağı. Bir de şöyle beyaz trüf mantarlı aromalı şöyle sızma zeytinyağı. Bunların fiyatları ise dediğim gibi otuz altı lira elli kuruştan yirmi altı liraya düşmüş arkadaşlar, bilginiz olsun, şu an indirimde. Performans markasının şöyle makarna sosu var. dört yüz yetmiş gramlık bir ürün. Şöyle de göstereyim sizlere makarna sosunu. Bunun da fiyatı ise yirmi iki liradan böyle on beş liraya düşmüş arkadaşlar. Kurutulmuş çilek var. Şöyle göstereyim hemen.
Bakın bu da on beş gramlık on dört lira elli kuruştan dokuz liraya düşmüş. Kocatepe markasının şöyle göstereyim sizlere Türk kahvesi. Bakın bu da böyle otuz beş liradan yirmi dokuz liraya düşmüş arkadaşlar. Bu da böyle iki yüz gramlık bir ürün. Bilginiz olsun şu şekilde. Bu da şu an indirimde. Neyse bakın şöyle e, C vitaminli tabletlerden var. kırk beş liradan yirmi altı liraya düşmüş arkadaşlar bunlar da. Bu şekilde. Destan markasının şöyle kar-, karbonatı var. bir kiloluk bir ürün. Fiyatı ise yirmi dokuz lira elli kuruştan on dokuz liraya düşmüş bu da. Böyle bol bol indirimler var. Himalaya diş macunu var. Şöyle göstereyim sizlere. Himalaya markasının şöyle e, burada şu an indirimde yirmi dokuz lira elli kuruştan yirmi beş liraya düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aktif şöyle ders temizleyici bol bol köpük olarak geçiyor. Fiyatı ise şu an indirimde on dokuz lira elli kuruştan on iki lira elli kuruşa düşmüş. Bilginiz sizler için BİM'de olan indirimli ürünleri çektim.
Arkadaşlar
İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.